Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu aleyke ya Resulallah. Esselatu aleyke ya Habiballah. Allah'ım ya Rabbi okuduğumuz Yasinleri, Tebarikeleri, Cuma suresini, Rahman suresini ilk Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'ya gönderdik. Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ya Rabbi ölmüşlerimize rahmet eyle. Allah'ım cehennemin azabından uzak eyle.
Amin.
Allah'ım ya Rabbi ölmüşlerimize rahmet eyle.
Amin.
Allah'ım bizden dua isteyen dualarını kabul makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi Engin Altın Baycı'nın da günahlarını sen yok eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ölmüşlere rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu amin diyenleri cennetine girmeyi nasip eyle.
Amin.
Muhammed Mustafa'ya komşu eyle.
Amin.
Şu amin diyenlere ya Rabbi sırat köprüsünden geçmeyi nasip eyle.
Amin.
Vatanımıza, milletimize, askerlerimize sen yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım kafirleri kahrı perişan eyle. Ya Rabbi İslam bayrağımızı indirtme ya Rabbi.
Amin.
Ezanlarımızı susturma ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım sana sığındık. Ya Rabbi Müslümanlara tuzakları kahru perişan eyle, ıslah eyle, hidayet eyle.
Amin. Amin.
Edemeyeceksen kahır isminle kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ya Rabbi sen Rahman ve Rahim'sin. Hüseyin hidayet ve ıslah eyle.
Amin.
Ya Rabbi Yusuf, Yusuf'u da ıslah eyle.
Amin.
Ya Rabbi Alemin Emre'yi de ıslah eyle ya Rabbi.
Amin.
Hidayet eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ya Rabbi sen Rahman ve Rahim'sin ya Rabbi. Senden geldik sana döneceğiz. Kur'an'la ölmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen bize merhamet eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ya Rabbi kuluna Yasinleri, Tebarikeleri, Cuma suresini Ya Rabbi alim ölmüşlerimize gönderdik. Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabir melekleri geldiği zaman ey kulum senin Rabbin kimdir zaman Allah dedirmeyi nasip eyle.
Amin.
Kabir melekleri geldiği zaman ey kulum senin peygamberin kimdir zaman Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem demeyi bize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bizden dua isteyen dualarını kabul makbul eyle.
Amin.
Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e yardım eyle.
Amin.
Hastalara şifa ver.
Amin.
Hastanede yatanlara şifa ver.
Amin.
Ya Rabbi alemin, Ya Rabbi annemize de şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ya Rabbim şu amin diyen dillerini cehenneme haram kıl ya Rabbi.
Amin.
Sen yakma ya Rabbi.
Amin.
yüz yirmi dört bin peygamberin yüzü hürmetine, Abdülbaki Hazretleri Şeyhimizin yüzü hürmetine, Mahmud Efendi Hazretleri yüzü hürmetine, Merkez Efendi Hazretleri yüzü hürmetine, Sümbül Sinan yüzü hürmetine, Allah rızası için, Ya Rabbi kurtuluşumuz için, İsrail gelden son nefeste, Eşheden la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed demeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi son nefeste La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Ya Rabbi son nefeste İsrail geldiği zaman Kelime-i şehadeti nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah rızası için, ümmeti Muhammed'in sağlığı için, Ya Rabbi okuduğumuz Yasin'e ve Tebareke'leri Cuma suresini Nurettin kardeşimizin de annesine gönderdik haberdar eyle, babasına gönderdik haberdar eyle, Engin Alcı'nın da Ya Rabbi ölmüşlerine gönderdik haberdar eyle, Ya Rabbi şurada amin diyenlerin de hürmet kullarına gönderdik haberdar eyle Ya Rabbil Alemin. Yok mu bana mezarda yatıyor, yok mu bana bir Fatiha suresi okun diyen de onlara da gönderdik haberdar eyle Ya Rabbi. Allah rızası için, ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için, bizleri izleyen YouTube'de Sümbül Efendi Deli Kadir'i izleyenlerin de ölmüşlere gönderdik haberdar eyle Ya Rabbil Alemin. Hastaları varsa şifa eyle, komşularımıza rahmet eyle. Allah rızası için Muhammed Mustafa ruhlarına El Fatiha ve salavat.